Intense sex. Nine, nine, nine.
Selamun aleyküm agalarım. Diamond 2 full damgayız, kazanırsak Diamond 1 olacağız. Bakalım nasıl bir maç bizi bekliyor. Jungle'a Riven çektim. Riven benim çok sevdiğim bir char. Ama ben çok beceremiyorum. Ben o kadar iyi oynayamıyorum ama çok sevdiğim bir char. Çünkü genelde Riven player'lara şöyle genel anlamda bir bakınca özellikle solo queue'da tek başına takımı sırtlıyorlar ya. O olay çok güzel bir şey. Tabii biz o kadar sırtlayabiliyor muyuz? Yani. Bu elo'da sırtlarız herhalde. Ya böyle de deyip duruyorum da yine yani sezonun 3. günü ya da 4. günündeyiz, emin değilim, biraz ben de hafıza kötü biliyorsunuz. Yani o kadar da kötü bir elo'da değiliz ama iyi bir elo'da da değiliz. Master olsak şu anda okey bir elo'ydu, iyi bir elo'ydu da. Bakalım nasıl bir maç bizi bekliyor. Ya rakipte şey beni korkutuyor. Amumu Katarina kombosu var yani. Nasıl desem ki çok kötü oyuncu bile olsanız hani iki karakter de RR basınca bir şeyler yapabiliyor teamfight'ta. Ona çok dikkatli olmalıyız. Aklımda Riven'a bir build var da yapsam mı bilmiyorum ya. Full kritik. Hani can biçen bu arada ürünleri şöyle tercih ettim. Sıvışma aldım bu maç. Hem Morgana stun'ı var. Hem Amumu stun'ı var. Hem Gnar stun'ı var. Ve hem Morgana Rayla'yı alabilir. Gnar'da slow var. Amumu'da slow var. Bunların slow'larını da engelleyeceğiz. Stun'larını da engelleyeceğiz. Tabii ki de ufak bir kısmını. Bu maç bir tane iki siperi de alınabilir. Diğer bir yandan da aklımda dediğim gibi çok fazla böyle bir build var. Can biçen kana susamış. Sonra siz söyleyin ismi neydi diğer itemin ya. Can biçen, can biçen. Yo, ilk tam zaten Navori. Vallahi gençlik yeni uyandım. Günün ilk maçı Q'yu çok erken attım. Burada ikinci Q'yu değil de W'yu kullanıp şu üçüncü Q'yla kurtlara atlıyorum duvardan normalde de bir tık kötü oldu bu. Saat daha 10, yeni uyandım. Yani uyanalı yarım saat 40 dakika falan oldu. Direkt girdim dedim belki bir video çıkar çünkü bazen geçe kalınca sıkıntılar olabiliyor. Her gün video atmaya geri dönelim. Siz de bu sırada videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın tabii ki de. Cidden sandığınızdan daha fazla emek veriyorum. Ya emeklerin karşılığı da diyebiliriz buna tabii ki de, hoşunuza gitmiyorsa da beğenmeyin canım. Hoşuna gitmeyen bir şeyi bir insanı nasıl beğendirebilirsin ki? Ama hoşuna gidiyorsa beğenirsen canını yerim kardeşim. Oğlum Amumu şuradaydı lan. Amumu ne yapıyor? What? Hayda 3 can kaldı lan. Neyse W ile alırız şimdi onu, gelsin. Bu arada yine FPS drop olmuyor. Çok güzel ya. FPS drop olmayan videolarda direkt çıkıyor video.
Ya Mumu'yu şurada gördük. Acaba bug mıydı yoksa o çocuk cidden mi oradaydı? Ben onu anlamadım ama şimdi Blue'suna bakacağız diyecektim. Oradaymış cidden. Smite'ım yok. Smite'ım gelene kadar ince ince fight atacağım. Şunun canı yenilenmesin. Abicim Smite hadi dön. Çok güzel, bunu direkt yok ettik. Geliyorum sana. Dayanabilir misin? Dayanamıyor. Pıt bir tane de flash auto attık. Oraya da oraya atacağını biliyordum zaten. Ultiyi ona göre biraz ayarladım. E attığı yerde de ultimi yedi. Şöyle şu wave'i pushlamam lazım. <coughs> Riven öyle game'de çok güçlü bir karakter ve biz o gücü kullanmamız lazım. Kullandığımızda düşünüyorum özellikle burada. Yok ya, yapmayalım o build'i. Zaten saldırı hızı eksiğimiz var. Ürünlerden sıvışma girdiğimiz için. O yüzden üçlümüzü her türlü alacağız. Ben jungle oynarken şu üçlünün saldırı hızı olan sokarca parçasını çok seviyorum. Çünkü gerçekten çok güzel jungle döndürüyor. Özellikle jungle camplerinizi dönerken önce şu küçükleri almanız daha okey bu arada gençlik. Onu söyleyeyim çünkü zaten büyükler geç çıkıyor ya. Küçükler ne kadar hızlı resetlerseniz, ne kadar fazla alırsanız o kadar fazla farmda öne geçiyorsunuz. O yüzden hani blue'nuz duruyorken önce şu küçükleri almak daha mantıklı diyebilirim. Bencil bir oynayış sergilemeliyiz. Bu maçın carry'i biz olacağız ya da late game'de Viktor olacak. Jhin Lulu'nun bir işe yarayacağını düşünmüyorum ben şahsen. O çocuk ne yapıyor lan? Golemlerimi mi çaldı? Buraya mı geliyor? Bu çocuk garip oynuyor. Çok garipsin dostum. İkisi ulti ulti basarsa halen tek yiyebilirim de. Abi cana bak, şaka mısın? Okey, yenilmezin full stack yaparız bir şey. Hayır. Hayır hayır hayır. Katarina'nın cana bak. Gnar burada olmasaydı dümdüz Katarina'ya da ultiye gitseydim Katarina'yı da alıyordum da NT dedik hocam. Kuşlarımı bir tur resetleyemedim. O kötü oldu ya. Kuşlarımı resetleyebilsem iyiydi. Onu duvara vurabilir mi acaba? Aha vurdu valla. İnan güvenmedim bir an ya. Valla çocuğa hiç güvenmedim. Ama pıt yakaladık, killimizi çektik burada. Eline sağlık diyoruz Poppy'm. Ben güvenmedim. Güvenmemek bir tık hata gibi oldu da. Ya gençlik solo queue'da şu elo'da kime güvenebilirim ki? Görüyorsunuz gelen tipleri, özellikle Bambi'ye karşı olduğumuz videoda. Hani beni illallah ettirdiler. Bana kafayı <laughs> yedirttiler ya.
Ha, Kata beni görüyor mu? Sanki Kata beni görüyor. Öyle bir vibe aldım Kata'dan. Aynen öyle görüyor bizi ya. Burası totemle. Çalıda alalım şunu. Aslında bir tur kurtlarımı alıp öyle base atayım. Doğunca gidip şeyimi alayım. Gromp'umu alayım. Ondan sonra şey var. Drake gelecek yavaştan. Base atıp geldiğimde Gromp'um çıkmış olacak. Gromp'umu da alacağım ve Gromp'umdan sonra 2 kill alırsam 9 level olacağım. Fight'ta bir double atarsam üstüne level falan da alacağım. Bakalım, aklımda birkaç senaryo oluştu da şu anda. Mide deniyorlar bir tur. Geliyorum dostum. Ah be, yakında. Bu gitti. Ama bu Rift istiyor sanırsam da ben Drake isteyeceğim ya. Şöyle bir şey var mı jungle'ında, ufak camp özellikle? Bir golem, bir kuş. Golem de yok, kuş da yok. Abicim direkt burada Drake istiyorum ya. Lütfen yardım. Boş verin, bence onlarla uğraşmayın. Bir tur bota da deneyebiliriz de. Lulum öldü bile, ultisi duruyor ya Lulum'un. Abicim dönüp dönüp vurma sen de en son öleceksin he. Bunu aldık, şimdi oraya bakacağım. Kanosamış kalkanı da gitti demin yanlış görmeysem. Kanosamış kalkanı değilmiş. Bariyer falan da herhalde. Bunu kestik. Hadi Jhin, sonuncuyu da tuttur. Tutturamadı. Abi vuramıyorum. Evet, bunu da aldık. Rift'i tapta çağırdı. Tapta birebir bir takas olmuş. Aslında buradaki kuleye vurabilirim ya. Kata da öyle. Buradaki kuleyi alıp öyle reset atalım. Şu anda gençlik oyunun en bozuk itemi Death Dance. Çünkü Death Dance artık büyüden gelen hasarı da savunuyor. Çok saçma bir şekilde. Abicim ne oluyor? What? He, bağlantı noktası açık, kapatalım. Bu arada Amumu benim jungle'ımda küçük ormanlarımı çalıyor olabilir. Blue'yu bir tür ignorladım. Ki birini çalmış anladığım kadarıyla. Flash'ın yoktur umarım ya. Seni burada kesip geçmem lazım. Güzel. Midlane'imiz ölmüş bir tur. Çok güzel abi. Dakika 7'de 8 kill'im var. 7K farmım var. Çok iyi bir şey şu anda.
Şundan bir arkan, şunlardan arkan alayım, hemen ardından üstüne koşacağım. Diyeceğim çocuk güzel kaçtı, farmları geliyor, bir daha boşu boşuna şey yaparım. Keşke takım bensiz hiçbir şey denemese, sadece benimle oynasa büyük ihtimalle bütün oyunu alıp götürürüm de. Enti diyoruz hocam, yapacak bir şey yok. Oynamıyorlar. Ya benimle oynamaktan daha çok benim olmadığım yerde bir şey denemeseler maç auto win şu anda hani. <clears throat> Dakikaya göre kill'e gidiyoruz. Hatta dakikaya göre kill'i geçmiştik demin. Şimdi dakikaya göre kill olduk. Şimdi seri bir Dead Dance'imizi de bitirelim, gelelim. Buraya Seril de o kadar gerekli mi onu düşünüyorum da abi armor pen lazım gibi de bilmiyorum. Fani'yi ben sevmiyorum gençlik nedense, yani kritik değil de Serilda'daki bekleme süresinde azalma daha iyi geliyor. Çünkü artık Serilda'da da anti etkisi de var zaten. Sanki arkamdan rakip bot lane geliyordu. Gelecekler mi onları bekliyorum da gelmiyorlar. Oğlum ben bunu kestiniz diye oynamadım diye bizden birini alabildi ya. Çok saçma. Ah. Tamam bunu keserim. Güzel flash attığı yerde öldü de bizim AD carry arkamızdaydı, bir anda çekti gitti de Lulu kankam o canla ne işin var burada? Harcatacaksın kendini zorla. Lulu git artık bak, Kata seni keserse beni de kesecek şimdi. Slowluyorum yetişemesin diye. Tamam güzel öldü. Okey, son iki kill'imi Jhin çaldı da sıkıntı değil. Dakika kill'i geçtim diye bir başlık atmak istiyordum. Sanırsam atamayacağım. Kes bunu, kes kes, senin stun'a da oturdu. Neyse enti diyoruz hocam. Aha ne yapıyor? Lan oğlum adam içimize atladı diye bir an mal oldum lan. Aa, nasıl ölmedi ultime? Hayda. Çocuğun gargoyle de duruyormuş. Ben buradan bir vın ya, değmez değmez, çok shutdown var üstümde. Buraya baitlersen kankam. Lan Amumu'ya kilitli diye skill'leri o tarafa doğru bıraktı. Ne yaptın sen kral? <laughs> Amumu'ya kilitli diye. Ya neyse. Katayı fokuslar dedim, skill'leri bastım. Amumu'ya doğru yöneldi. Oto basmamak lazım biraz da ya. Ya genelde elle basıyorum da o an oto basasım geldi. Riven'la elle skill basmak daha güzel oluyor. Hiç base atmadan aslında burada şeyi de indirebiliriz. Drake'i. Ben çok güçlüyüm. Rakipten iki kişi eksik. Benden kaçışın yok be dostum.
Buraya doğru gelmiyor rakip bot lane ya. Şuna direkt finish. Ultimi çıkartamadım elimden de neyse sorun değil. Şey tarafına vision lazım ya. Tamam ben bunu alıyorum da. Tam buradalar ya. Sorunumuz yok. Kanka kestin bizi. Aa. Aa öldük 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 katı. Aa. Lan şu Morgana da var ya, hep E basacağım yerlere skill atıyor. Ya çocuk fazla zeki ya ben malım. Kestiremedim. Ben de mal olabilirim. <laughs> Ben böyle şeylere çok kafa atıyorum genelde ya. Aha gel gel gel. Geçit atıyor adam. Adam bak geçit attı red'e. Bu çok kolay ölüyor zaten. Allah'ını seven gelsin ya, direkt indiririz bunu. Aa Morgana W. Aynen aslan kardeşim, yardımlar için teşekkürler. Siz de buna vurun krallar. Yalnız bizim Lulu çok önde duruyor bir tık ya. Telefon kastı bu anda, bu arada bir an. Onu dikkat ettiniz mi bilmiyorum ama. Ah! Kata geliyor, hayır. Ölmedim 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 ölmedim. Da burada Neşe alamadık ya. Neşe savundular bir şekilde. Lulu bir can önde duruyor. Ultisi de var. Bizim Lulu biraz garip bir arkadaşımız. Abi burada direkt yarık gökyüzü ben istiyorum. Zaten hasarım iyi. Ondan sonra Seril'de bakarız. Ya zaten hasarım iyi gençlik. Daha fazla hasar buff'ı yerine <coughs> hem canımız fazla olsun ki can statı çok önemli bir şey zaten. Diğer bir şekilde vurdukça can yenileyelim. Fight'ta hayatta kalalım. Çok güzel can çalıyor yarık gökyüzüyle Riven. Hele ki yenilmez fullken. Bunu da kestik. 3'te 3. Tamam ya, neş neş oynamıyorlar üstüme. Smite'ımı harcadım da gelecek şimdi bir daha. Abi alalım şu Neş'i artık be. Vallahi dakika 13 oldu. 2 dakikadır bu Neş duruyor. Köpek gibi öndeyiz. Dakikayı bayağı geçik bir killim var bu arada. Dakikayı da 1K gold geçmişiz. Hem dakika kill hem dakika gold'u geçtik. Bu gayet temiz de bizim takım orada ölmeyi tercih etti iki kişi. Ya cidden garip oyuncular ya. Bu arada bayağı geç bir smite attım ya. Biri bir şey deneseydi çalma ihtimali var mı şu an? QSS çok iyi gelir de ya roket bitiyor, roketi ver ya. Bir daha base atmakla vakit kaybetmek istemiyorum. QSS buraya çok iyi aslında da. Roket bitiyor diye roketi aldım. Acaba olsam bir oradan devam eder mi? Lan!
Hadi bir tane lan. Abi şu hasarımın güzelliğine baksana ya. Yani Jhin kili çalmak için niye flash attın ki çocuğu? Birazdan kafana flash yiyip ölürsen ne olacak? Kili çalmak için sadece flash attı. Bu tilt edici bir muhabbete. Gerçekten çok tilt edici bir muhabbet. Doşladım güzel. Hadi oğlum Jhin görünüyordu adam. Hadi oğlum bir tane daha, bir tane daha tutturursa kesecek. Kesemedi ya. Bu arada gençlik, bu yeni Nash'le özellikle erken dakikalarda Nash alıyorsanız iki lane oynamak zorunda gibi bir şeysiniz. Çünkü 3 lane bu Nash çalışmıyor. Ona dikkatli olmanız lazım. Gerçekten çalışmıyor. 3 inhibitör birden yapamazsınız ilk aldığınız Nash'le. Pıt. Abi tertemiz combo attık bu arada. Hı, çok güzel abicim. Kuleden çıkarsın da sen. Ben sana güveniyorum. Çok güzel. Şuradaki inhibitörü de alıp bir tur base atabiliriz. Aslında diyeceğim oyun da bitebilir. Jhin nerede? Jhin base atmış. Jhin base atmasa oyun bitebilirmiş ya. Tamam, yapacak bir şey yok. Hadi alev ruhu alalım. Alev ruhu alalım. Umarım orada ölmezsiniz ya. Bak ben siz bir şey deneye deneye yalandan maç lose'a giderse çok üzülürüm. Gidebilir çünkü late game'leri çok güçlü. Kata itemlerini çekerse ama bu kata RR yaparlarsa bizi kesebilirler ki late game Morgana'ları var. Yani hiç maçı ben şöyle söyleyeyim aslında, ben maçı riske atmayı seven birisi değilim ya. Şöyle riske, öndeysem kazanmak istiyorum abi, bu kadar. Ya öndeysem kazanmak zorundayım hatta yani, istemiyorum sadece, zorundayım. Tamam, C'im bitti, base atıp C'yi alacağım şimdi. Aslında iki siperi de olabilirdi de ya C bitiyor, bir kere ölmek <laughs> istemiyorum. O yüzden babaya ver burada C'yi ya. Şu red'i de bütün takıma vereyim, ondan sonra gideyim. Geliyorum. O trollüyor he. Aa şey, yanlış şeye bastım ya. Şunu kesmem lazım bu arada. Kata bizimkileri kesiyorsa kessin de. Şunu kesmem lazım çünkü bu oyunu tutuyor. Abi yanlışlıkla orada Amumu'ya doğru roket kemer attığımda E basacağıma W basmışım ya. O yüzden böyle oldu da maçı burada basit bir şekilde bitiriyoruz. 20 kilimiz var, gayet temiz abicim. Serice şu oyunu bitirelim. Dakika 17 olmadan bitsin. Dakika 16'da 20 kill diyeyim hadi. Dakika 16'da 20 kill abi. 17 olmadı. 3 saniye mi ne vardı? Temiz oynadık gayet. Rakip de biraz kolaydı yani. Zor bir rakip diyemem.
Karşılarında çektiğimiz diğer isimleri düşününce bu maç bir tık daha easy oldu diyebiliriz. Elmas bir olmuyormuşuz lan. 2 full damga oluyormuşuz. Pardon gençlik, oyun başında yanlış info verdim size. 20-05 gibi bir skorumuz var. Burada kime like atabilirim? Abi Poppy'ye like atarım, yine tiltim. <laughs> Diğer ikisi kötüydü. 43K damage'imiz var agalarım. Kusura bakmayın, burada video böyle bir takılmış gibi görünebilir. Çünkü yanlışlıkla elim çarptı, videoyu kapattım, tekrar açtım. 43K damage'imiz var. Gayet temiz bir damage. Yani normalde her sezon başı 60-70 win rate arası biliyorsunuz biz master atarız hesabı. 3 ile, yani daha doğrusu 3 değil 2 ile 5 gün arasında genelde hesap master olur. Yalnız bu sezon neyse, dur şunlara bir sıradaki. Şöyle bir sıkıntımız var. Abi statlarım bir tık ıh ya, 54 win rate'im falan var. Şöyle bir şey var ama kaç los'um var bilmiyorum, ona bakabiliriz. Bir saniye, kaç los'um var bilmiyorum ama 10-15 tane civarında los'um. Arkadaşa çevirelim bir şunu. 12. sırada biz varmışız. Şuradan bakabiliyoruz. Bunun 10-15, 34 galibiyet, 28 mağlubiyet. Bunun 10-15 yani düz 10 değildir ya. 12-13 filandır ya da 15'tir. Emin değilim. Direktmen FPS drop muhabbetini, hani oyuna giriyorum çıkmam gerekiyor filan. Bir de şeyi anlamadım ben. Ha, bu FPS drop muhabbetinde ya bir kere okey, tamam mı? Bir kere oyun başı yaptı, çıktım girdim. Bu okey. Tamam mı? Bunu nötrlüyorum bir şekilde oyun içinde. <clears throat> Dakika 12-13'te filan bir daha çık gir atmam gerekiyor. Bir daha FPS drop girmeye başlıyor. O bitiriyor. Late game'de AFK kalmak zorunda kalıyorum. Early game'de neyse bir şekilde telafi ediliyor da. Late game'de telafi edilmiyor. Bu arada Tanon oranımı görmediniz. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. <coughs> Pardon agalar. Ölüyorum anasını satayım. Pardon agalarım, kusura bakmayın. Video hoşunuza gittiyse like atmayı unutmayın. Kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bay bay.